Merhabalar, hoş geldiniz. Evet, bu videonun konusu Locke and Key. Ee, Netflix, bir Netflix dizisi. Birinci sezonu zaten yayınlanmıştı. Ben geçen sene izlemiştim birinci so- sezonu. Annem önermişti diziyi bu arada. Süper bir dizi önermiş. İkin, ikinci sezonda e, bu ay yayınlandı. Zaten kanalda inceleyeceğimizi söylemiştik. E, ikinci sezon birinci sezondan e, iki kat daha güzeldi diyebilirim. Bayağı iyiydi ve oldukça keyif aldım. Eğer ikinci sezonu henüz izlememişseniz bu videoyu hemen kapatın diyorum ve ikinci sezonu izleyin. Ondan sonra bu videoya gelin. Ee, olabildiğince keyif aldım ikinci sezondan. Yoğun olmama rağmen, işlerim olmasına rağmen e, iki oturuşta diziyi izledim. Aksiyon bitmedi, heyecan bitmedi dizide ve oldukça keyif aldım. Harry Potter evreninden sonra oldukça bu evren beni kendine çekti uzun yıllar sonra. Yani kitapları bir kitaptan uyarlamaymış sanırım. Yani e, açıkçası şu var, dedim ki ben bu evrenle ilgili daha fazla içerik tüketmeliyim. Vaktim olsa inanın kitaplarını alacaktım. Bir kitap uyarlaması, dediğim gibi Onur hatta bana söylemişti bunun bir kitap uyarlaması olduğunu. Kitaplarını bulacağım, bir şekilde temin edeceğim ve okuyacağım. O derece dizi bana keyif verdi diyebilirim. Oyunculuklar gayet iyiydi dizide. Bir, e, birinci sezon e, birinci sezonda ünlü bir oyuncumuz vardı. Adı hemen buradan bakayım. Ee, evet. E- Aaron Ashmore adında. Ya ben bu adamı e, dedim ki şeyde Quantum Break'te, X-Men'de, Quantum Break oyununda, X-Men'de filan gördüm. Aa dedim, bu benim adamım, bu adamı ben seviyorum dedim oldukça. Ama dedim ki birinci sezonda ben bu adamı görmedim dedim. Pek fazla birinci sezonda ee, pek bize kendisini göstermedi. Ama e, bu kişi aslında benim e, sevdiğim o e, işte oyununu oynadığım, işte X-Men'de izlediğim o adam <laughs> değilmiş. O adamın e, Twin Brother, ikiz kardeşiymiş. E, açıkçası e, ikiz kardeşi olduğu için nasıl diyebilirim size, birebir aynısı gibi, ikisi arasında neredeyse neredeyse fark yok gibi. Tabii e, en sonda ben e, Quantum Break oyununu oynamıştım. Onu bitirmiştim. E, oldukça da keyif almıştım. E, tabii orada ikiz kardeşi dediğim gibi oynuyormuş. Yani o rolü oynuyormuş. Tabii sonra bu dizide de bu adamı tekrar görmek ya da X-Men dizilerinden sonra, e, filmlerinden sonra bu adamı tekrar gö- görmek oldukça keyif verdi ama Nasıl diyebilirim size? Dizi e, birinci sezonunda, ikinci sezonunda artı on sekiz olarak gözükmekte ama artı on sekizlik bir dizi değil aslında. E, bu diziyi on altı yaş grubu e, ile, o, evet on altı yaş grubuyla ailenizle çok rahat izleyebileceğiniz eğlenceli bir aslında dizi. Evet, korku öğeleri barındırıyor ama çok fazla değil. Evet, e, nasıl diyebilirim size? E, cinsellik var mı? Çok çok az ama Netflix e, hiçbir şekilde yine gaylik unsurlarından e, kaçınmamış ve araya e, benim favori sevdiğim <laughs> adamı gay yapmışlar dizide. E, ve yani gaylik öğeleri çok fazla, ya gaylik öğeleri çok fazla olmasa da bu dizide var. Artık Netflix bir şekilde bunları gayet e, bir şekilde serpiştiriyor. Her dizisinde oluyor. Bunda da yapmış açıkçası. E, ama dizi için dediğim gibi gayet iyi diyebilirim. yedi nokta dört dizinin e, I M D B'de ortalaması ve e, birinci sezon genelde yedi ile yedi dört arasında yedi sekizleri görüyor ama ikinci sezonun e, bölüm ortalama bölümlerinin puanlarına baktığımda sekiz dörtler, e, sekiz, hep sekiz üzeri bir e, puanlama var ama genel olarak bilirsiniz, genel dizinin fanları ilk e, hafta dizi çıkar çıkmaz hype'larlar, yükseltirler puanları ama bence bu dizi birinci sezondan oldukça iyiydi. Ee, birinci sezonda e, evreni tam olarak tanıyamamıştık. İkinci sezonda neyin nereden geldi, bu e, evin neden sihirli gibi bu evde sinir, e, bu anahtarların olduğunu e, gibi öğeleri, şeyleri, hikayeleri e, yavaş yavaş dizi bize yediriyor. E, sonu benim beklediğim gibi olmadı ama sonu beni gayet tatmin etti. I M D B'de görüyorum zaten. Üçüncü sezonun hemen bir şeyi var. E, açılmış ama resmi olarak bir açıklama gelmedi. Dizinin sezonunda, e, sezon finalinde de üçüncü sezon olacak gibi bir açıklama gelmedi ama Netflix bu diziyi kesinlikle bitirmeyecektir. Bence Netflix'in sevilen dizileri arasında diye düşünüyorum bu dizi için. Evet, siz ne düşünüyorsunuz? Sizin de e, yorumlarınız önemli. E, altta yorumlarda e, yorumlarınızı yaparsanız sevinirim. Kanala abone olursanız, kanalı e, kanalı evet kanala abone olursanız, videoyu beğenirseniz de çok güzel olur. Bakın geliştirdik arkadaşlar. Yani bu mikrofon için bile bir like at- atabilirsiniz yani. Bakın kalp yanıp sönüyor. Evet, bu mikrofonun da incelemesini yakında kanalda yapacağım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.